Herkese selamlar arkadaşlar. yirmi üç bin dokuz yüzlük harika bir kasayla mekandayız. Sweet Bonanza'dayız. iki bin sekiz yüzde başlasın bakalım oyunumuz. Bana bol şans, sizlere de iyi seyirler. Haydi bakalım Bonanza. Güzel komboları, büyük çarpanlar, umarım en hızlısından kasamızı katlar çeker gideriz. Harika bir komboyla başladı. Bakalım spin içerisinde de şu güzel komboları büyük çarpanlarla süsleyebilecek miyiz? Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Günden güne kasalarınızı katlayıp güzel kazançlar arıyorsunuzdur umarım. Bizler de severek oynadığımız Bonanza'mızdayız. Bakalım oyun bize neler getirip neler götürecek. Hani çarpan güzel kombolarla başladık. Daha istediğimiz çarpan düşmedi. yirmi çarpanı da boşa attı. En kötü bahis son spin. Dostlar ilk elin günahı yok dedik. Hadi bakalım şöyle bir üç K deneyelim. Bonanza'nın açık betini bulmaya çalışalım. Umarım açık beti burasıdır. Güzel bir ödeme alırız buradan. Arkadaşlar bir de sizlerden ricam, destekleriniz bizim için çok önemli. Kanalımıza abone olur, bildirim seslerini açar, videolarımıza like atarsanız sevinir, mutlu oluruz. Yine güzel ekranlar kaçıyor. Çalıştır artık be Bonanza. Erik karpuz yeşil gelir mi? Karıştırdı yine. on iki çarpan var. Ek combo. Bonanza çok boş yaparak başladı. Umarım oyunu açabiliriz. üç bin iki yüz dedik dostlar. Güzel bir giriş yapalım. Hadi Bonanza, tek komboda bırakma. iki şeker, iki şeker. Kombonun devam etmesine müsaade etmiyor. Yeşil üzüm çarpan. Haydi be Bonanza, çarpanlı gelsene elmalarla, yeşillerle. Olur mu burası? Hadi be aslanım. Çalıştır, devam eder misin? Mükemmelsin. Bir büyük çarpan daha yok mu? Üzümleri versen üzümleri. İşte senden beklediğimiz hareketler bunlar. Daha fazlası olabilirdi. Üst spinimiz var. Morlar geldi. Devam ettir aslanım. Kesme komboyu. Ver karpuz erik. Mükemmel bir combo. İşte ellerini yüzlerini çaksana buraya. Eriklerle çaksana şu ellerini yüzlerine.
Kasamızı toparladık. Bir kez daha üç bin iki yüz umarım açık betidir. Bir dolu bir boş yapmaz. Gel gel yapmamıştır. Daha fazlası olabilirdi. O güzel kombolara gerek şöyle yüz çarpanı çaksaydı harika ödemeler alırdık. Haydi be Bonanza, yirmi beş çarpan iki mor vereceksin. iki mor. En kötü bahis. Üzüm. Ver karpuz elma. Yine karıştırdı ekranı. Haydi bakalım olur mu burası? Hadi be aslanım, bir de artı beş. Güzel bir çarpan yakışır. Hadi be aslanım, yüz çarpanların elli çarpanların gelse. Lan devam etsene lan, morlar gelecek be. Devam etsene, morlar gelecek. Bir kez daha üç bin iki yüz. Hemen hemen başladığımız yerde başladığımız kasadayız. Harika ekranlar gördük. Haydi bakalım Bonanza, yine güzel kombolar, büyük çarpanlar gelsin. Döktür bakalım karpuz. Haydi bu Bonanza, daha ne bekliyorsun çarpan atmak için? İndir işte şuraya ellerini yüzlerine, yüz yirmi altı katı şeker atıyor şeker. Yok hadi bakalım döktürün burayı, üzümler gelsin. Maviler erikleri verir misin? Maviler erikler, e, maviler geliyor. Karpuzlar gel. Karpuzlar gel be aslanım, işte böyle. Erikleri verir misin? Mükemmelsin işte böyle. İşte böyle be. Senden beklediğimiz hareketler bunlar Bonanza. Gerisini boş yapma, dört spinimiz var. seksen çarpanı yakaladık. Son spin. Bonanza'nın açık betini bulduk dostlar. Haydi bakalım üzerine gidelim. üç bin iki yüz kasamızı toparladık. Artıya da aldık. Bakalım bir de burada katlayabilecek miyiz? Bir kez daha az önceki combo büyük çarpanlar gibi ekran yakalarsak kasamızı katlarız. Fazlası da olursa neden yok diyelim. Karıştırma be aslanım. Maviyi versene. Yeşil gelir mi? Üzüm erik. Şimdi üzüm mavi.
En kötü bahis. Haydi be aslanım be. Çarpanlara bak. Üzümleri verse maviler morlar. Belki kalpler dökülecek. Çok fazla üzmedi. Bir kez daha. Kasamız hemen hemen on kartıda. Bir güzel ödeme de buradan alalım. Elma ver. Çalıştır bakalım şu ekranları. Ah be, morlara yeşillere bak. Artı beş çarpan. Hadi be aslanım, maviler artı beş çarpan. Gel artık şu çarpanını. İndir artık. Daha neyi bekliyorsun, çarpan atsana be Bonanza. yüz elli katı lan artı beş lan artı beş. Çarpan atmamak için artı beş. Umarım oyunu kesmek için değildir. Şimdi karpuz çarpan. Mor çarpan. Haydi be Bonanza, büyüt artık şu çarpanı lan. Komboyu kesmeden büyüt çarpanı be. Hani çarpan eriklerle gel çarpanına. Yeşillerle gel çarpanına. Bonanza atar mısın? Yeşiller de geliyor. Lan çarpan at lan artık lan Bonanza. yüz yetmiş dört katı çarpan yok. yüz yetmiş dört katı çarpan yok. üç bin iki yüz. Harika komboları yakaladık, maalesef çarpan atmadı. Güzel bir giriş yapalım. Bırak şu iki şekeri. Artı beş istemiyoruz.
Süper bir ekran. Güzel bir combo. Abi bıraksana lan iki yüz katı be. iki yüz altmış dört katı morlarda geldi. üç yüz katı beşlerde olmaz. Büyük bir çarpan indir lan. Çarpan indir be. üç yüz altmış katı. üç yüz altmış katı. İki şeker attı, iki şeker. Ah be Bonanza. ellisini yüzünü çaksa efsane bir ödeme alıp çekip gidecektik. Kesme komboyu. Hadi bakalım Erik gel. Erik gel mor gel lan. Erik gel mor gel be. Erik gel mor gel. Kalpleri verir mi? Kalpsiz bonanza. Dostlar şunu yaparım. dört bin sekiz yüz. Gönder gelsin bakalım. Çok uzattık be bonanza. Çok uzattık be bonanza. Hadi be aslanım, yeşiller geliyor. Ver muzları, karpuzları. Karpuzlar gel. Karpuzlar gel, morlar gelecek lan. Karpuzlar gel, morlar gelecek. Hadi bakalım, çarpanlar güzel, elmalar gelir mi? Karıştırdı yine. İki şekere sarma be bonanza. Artı beş. Bir de çarpan komboyu kesmeden bir de çarpan atar mısın? Karpuzlar, erikler çarpan atar mısın bonanza? Yok. Genelde artı beş verince çarpan atmaz ama bonanza bu. Hadi bakalım bitmesin bu satın alma. Kesme komboyu. Morlar gel. Morlar gel lan, morlar gelsene lan bonanza, morları gel lan. Tane tane gelsene be bonanza, morları gelsen önce. Hadi bakalım gerisini boş yapma. Yine güzel bir ekran. Lan artı beş istemiyoruz lan. Çarpan atsana be bonanza. İndir lan işte şuraya güzel bir çarpan alıp gidelim. iki yüz katı be. Katını alalım dört şekerle. Yine mükemmel bir ekran. Kesme komboyu, karpuz mor gelir mi? yirmi beşe bakar mısın, boşa attı.
Çak işte şuraya bir elli çarpan, yüz çarpan. bir artı beş daha mı? Onca spini bomboş yaptı. Daha fazlası olabilirdi. dört bin sekiz yüz bir kez daha. Güzel bir giriş. Güzel bir giriş. Hadi be aslanım gel artık çarpanını. Lan daha neyi bekliyorsun? İndirsene şuraya ellerini yüzlerini alıp gidelim artık be. Muzlara yeşillere baksana. elli çarpana bakar mısın? Boşa attı. Harbi şerefin yok lan senin. Harbi şerefin yok. Az önceki üç yüz altmış katını atsaydın elli çarpanı kasamızı katlayıp çekip gitmiştik. beş K. Bakalım beklediğimize değecek mi? Güzel bir giriş yapalım. Karıştırma. Çak işte o boş yaptığın elli çarpanı buraya at. Karpuz. Yeşil elma. Lan hadi lan daha neyi bekliyorsun? Çarpan gelsene be. Yeşiller geliyor, çarpan atsana bonanza. üç yüz katı lan neyi bekliyorsun? İndirsene çarpanı, on yetmez. on yetmez işte böyle. İşte böyle senden beklediğimiz hareket bu. Bir kez daha yapalım. sekiz spinimiz var. Gerisini boş yapma. Artı beş. Artı beş istemiyoruz. Artı beş istemiyoruz. bir artı beş daha. Haydi bakalım son satın almamız olsun burası. Muz. Hadi be aslanım. Bir de ellerini yüzlerini çalıştır artık. Lan gel lan güzel bir çarpan. iki şeker istemiyoruz. yüz kırk beş katı. on çarpanımız var. Hadi be aslanım döktür burayı da. Erik gel. Şimdi büyük bir çarpan. Şimdi büyük bir çarpan. İndir bir çarpan daha lan. İndir bir çarpan daha. Olur olur. En azından boş geçmedi. Kasamızı katladık dostlar. on spinimiz var. Hadi bakalım döktürürüm bir kez daha. Atar mı büyük bir çarpan? Kalplere bakar mısın kalplere? Muzları verse belki kalpler morlar dökülecek.
Gerisini boş yapma. Hadi be, kalpler yine altıda kaldı. Bir güzel combo da buradan. Mavi elma. Şimdi yeşil. Hadi be, kesti komboyu, kesti. Dostlar benim oyunum burada biter. Çok uzatmanın anlamı yok. Kasamızı fazlasıyla katladık. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın.